Mezarlıkta gibi olur ya.
Bu
Burası çökmüş mü? Bir şey mi var altında? Çocuk, çocuklarla beraber şey yaptık zaten, açtık. Altta ne yazıyor?
elleme.
İşimiz de bitti ya. İşimiz de bitti. Vallahi vallahi.
Aile fertlerinin hemen hemen hepsinin ismi yazılmış. İkinci bir e, muska bulundu orada. E, kim yaptı, neden yaptı bilmiyoruz. yirmi sene önce ölen annem, babam, onların dahi ismi yazıldığı bilgisi geldi bize. Yani yapan diyorum Allah'ından bulsun. Buna alet olan hoca, imam, artık her kimse, Allah'ın ayetlerini bu şekilde kullanan her kim varsa Allah en büyük gazabı onlara yaşatsın diyorum.